Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. HDP'li Sırrı Sakık vaatlerini duyurdu, Kılıçdaroğlu'na seslendi, verdiğin sözleri kamuoyu ile paylaş. HDP aday çıkarmayacağını ve Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini duyururken, HDP'li Sırrı Sakık koalisyona ilişkin açıklamalarda bulundu. Sakık, Kılıçdaroğlu kapalı kapılar ardında verdiği sözleri kamuoyu ile paylaşmalıdır. Öcalan dahil cezaevindeki tüm arkadaşlarımız için genel af çıkarılacak ve yurt dışında olanlar geri dönecek ifadelerini kullandı. İşte detaylar. HDP ve PKK'nın yanı sıra altılı koalisyonunda adayı olan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu adaylık sonrası apar topar HDP'yi ziyarete gitti. Kılıçdaroğlu bu ziyaret sonrası HDP isimlerle basın toplantısı düzenlerken eline tutuşturulan emir listesini kameralar karşısında okudu. Tüm bu yaşanan gelişmelerin ışığında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan HDP ile ittifakı meşrulaştırma temelli dikkat çeken bir çıkış geldi. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan illerde CHP varlığını görmek istediğini dile getiren Kılıçdaroğlu, biz de kendimizi görmek istiyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni görmek istiyoruz. Bölgede siyasi rekabet olacak ama bazı konularda da birliktelik olacak, dedi. İşte HDP'li Sırrı Sakık'ın açıklamaları. Biz önümüzdeki yüzyılda bu anayasaya yer almak istiyoruz. Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük verilmeli. Onun üzerindeki bu fırtına ve tecridi görüyoruz. Bakanlıkları ve milletvekillikleri paylaşıyorlar. Bunu HDP sayesinde yapacaklar ama altılı masadaki bazı partiler bize parmak sallıyor. Oyları ne, %1 bile değil, binde birlerde olan bir parti, bu partiler gelip nasıl bize parmak sallayabilir? Kılıçdaroğlu da çıkıp açık bir şekilde kamuoyuyla paylaşmalıdır. Kapalı kapılar arkasında söylenenler deklare edilmeli. HDP bir genel affı istiyor. Bunu masaya yatıracağız. Kayyumlar atanıyor. Bu kayyumları oradan alacağız.